Samsunlu Jandarma Uzman Çavuş Gökhan Bayram, Diyarbakır Lice'deki operasyonda şehit düştü. Diyarbakır'da terör örgütü PKK'ya yönelik operasyon düzenlenen Lice ilçesi kırsalında güvenlik güçleriyle teröristler arasında yaşanan çatışmada yaralanan güvenlik görevlilerinden 3'ü şehit oldu. Şehitlerden Jandarma Uzman Çavuş Gökhan Bayram'ın Samsun doğumlu olduğu açıklandı. Yapılan açıklamada Jandarma Uzman Çavuş Gökhan Bayram, Diyarbakır'ın Lice ilçesinde icra edilen operasyon esnasında bugün saat 12.29 sıralarında bölücü terör örgütü mensupları ile çıkan silahlı çatışma sonucu yaralanmış, sevk edildiği Selahattin Eyyubi Devlet Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur denildi. 26 yaşında şehit düşen Gökhan Bayram'ın bekar olduğu bildirildi.